Belki'de o da yorgundu benim gibi. Belki'de bir bildiği vardı bana anlatamadıklarına dair. Kırgındı. Gözlerinden anladım yılgınlığını. Kirpiklerinin ıslanmış hali, bakışlarında oluşan o anlamsız ifadeye bürünüyor olmasının da sebebiydi belki'de. Delice esen rüzgarlara direnemeyen dalgaların gel gitlerindeki çaresizliği kadar zavallı kalmıştı o bakışlar. Ağzının içinde bir o yana bir bu yana dolaşan dilinin, anlatamadıklarının acizliğini yüklenmeye çalışan o bakışlarının çaresizliğinde kalmıştı. Belki'de dilinin lal olmuş hali. Anlamak, anlamak çok zor değildi kelimelerin yetim kalmışlığını. Oluşabilseydi cümleler, kim bilir, kim bilir neyi anlatabilecekti. Kim bilir belki'de kendinden kaçmanın hesaplarında kayboluyordu pır pır eden yüreği. Belli ki bir türlü içinden söküp atamadığı sessizliğinin acizliğindeydi kızgınlığı. Belki'de, belki'de belli etmek de istemiyordu ama bir şekilde kaçabilmek istediğini belli eden vücut dilini de kontrol edebilmekten oldukça aciz kalmıştı. Her şeyden, her şeyden, belki'de herkesten kaçmak, kaçabilmek istiyordu. Belki'de asıl kaçmak istediği kendisiydi. Yüreğinde oluşturduğu o delice dalgaların gücünü kontrol edemediği, kudretine direnemeyip kendini bir anda kumsalda bulan bir deniz yıldızının soluk alıp verişlerindeki ölüm endişesine teslim olmak gibiydi. Solgun ve soluk bakışları.
Belki'de direnebilme gücünün bittiğini, boğulacağını anladığında yaşadığı hayata son kez bakışın, son bir kez nefes alışın hesaplarını da bitirmişti yüreğinde. Bu bir kaçıştı. Son bir kez elveda diyebilmekti belki'de. Limanını terk eden ve gittikçe kaybolan bir geminin güvertesinden sallanan bir beyaz mendilin kim tarafından, kime, niçin sallandığını anlayamamak gibiydi. Ve bu yüzdendi. İstese anlayamadığı, anlatamadığı belki'de bu idi. Kim kalmıştı ki? Nedendi? Niçindi bu kaçışlar? Ve kimden kaçıyordu aslında?